Merhaba arkadaşlar.
همکارا، خدمت دوستان سلام عرض می‌کنم.
Bu oturumun konusu monitör.
با جلسه آموزش مانیتور در خدمتتون هستم.
Adaptörü bitirdikten sonra, monitör üzerinde çalışacağımızı söylemiştik.
قرار شد بعد از آداپتور جلسه مانیتورها رو در سه بخش ما خدمتتون تشریح بکنیم: خود صفحه نمایش، برد تغذیه و برد سیگنال.
Monitörleri ekran, güç kartı ve sinyal kartı olmak üzere 3 bölüme ayırabiliriz.
از اونجایی که مانیتورها و لپتاپ‌ها
Monitörler ve dizüstü bilgisayarlarla ilgili yaygın olan şey ekran olduğundan,
پنل یعنی صفحه نمایشه، ترجیح دادیم که از صفحه نمایش مبحث مانیتور رو شروع بکنیم.
monitör konusuna ekranla başlamayı tercih ettik. Bu kavram genellikle güç kartı ile başlar.
خب معمولا از برد تغذیه شروع می‌کنن مباحث رو، ما ترجیحاً از صفحه نمایش در خدمتتون خواهیم بود.
Ama biz ekranla başlamaya karar verdik. Ekran 3 kategoriye ayrılır.
صفحه نمایش هم خودش به سه بخش دوستان،
Panel,
صفحه همون شیشه جادوییش هست، تکان و بخش backlight ش.
T-Con kartı ve arka ışık.
از خود صفحه نمایش، از اون صفحه شیشه جادویی می‌خوایم شروع بکنیم جلسات رو.
Ben ekranın kendisinden başlamak istiyorum.
همونطور که می‌دونیم مانیتورها در دهه 70 قرن پیش با مانیتورهای صفحه نمایش CRT تک رنگ وارد بازار شدن و به مرور سال‌های بعد مانیتورهای CRT چند رنگ و monochrome، در اواخر دهه 80 مانیتورهای تمام رنگی
Bildiğiniz gibi, monitör 1970'lerin sonunda üretildi ve tek renkli CRT ekranla piyasaya sürüldü. Ardından çok renkli CRT monitörler ve sonunda 1980'lerin ortalarında yüksek renk saflığı ve yüksek çözünürlüklü tam renkli monitörler üretildi.
با resolution بالا چندین میلیون
Bu monitörler milyonlarca renk sağlayabilirlerdi.
1024 به 768 پیکسل رو نمایش دادن و در کل در اون دهه ها
1024 x 768 piksel görüntüleyebilirlerdi. Ve genellikle kendi başlarına mükemmeldiler.
یکه‌تاز این عرصه بودن که بالاخره در اواخر دهه 90 از LCD متأسفانه بازار.
Ve son olarak 1990'ların ortalarında çok pahalı olan ilk LCD'ler piyasaya sürüldü.
البته می‌دونیم که
Ve o zamandan beri gelişiyorlar.
صفحات رو می‌بینیم، صفحات نمایشگرهای LCD های قابل
OLED ekranlar, esnek LED'ler zamanla piyasaya sürülüyor.
این‌ها به مرور دارن به بازار میان و خود
Ve LED, CRT ve LCD tarihe geçiyor.
نمایشگرهای CRT و LCD رو داره پشت سر می‌ذاره، اینا رو به تاریخ میپیونده
CRT monitörleri zaten üretim hattından kaldırıldı.
کلا CRT از رده خارج شدن و در آینده هم
Gelecekte de bu ekranların gelişimine şahit olacağız.
شاهد پیشرفت روزافزون این صفحات.
Piyasada bulunan ve tamir için getirilen monitörler
مانیتورهایی که فعلا تو بازار هست و برای تعمیر میاد دوستان بیشتر مانیتور LCD و LED.
çoğunlukla LCD ve LED'lerdir.
می‌خوایم این دو نوع صفحه نمایش رو
Bu iki türü analiz etmek istiyoruz.
ابتداعا نمایشگر رو خدمتتون تشریح می‌کنیم، قسمت‌های مختلفش رو،
Öncelikle ekranın farklı kısımlarını analiz edeceğim ve size iç katmanlarını göstereceğim.
صفحات داخلیش رو خدمتتون نشون خواهیم داد و بعدها در جلسات بعد backlight LED، backlight LCD و مدارات تغذیه و برد سیگنال که همون main board هست رو بررسی خواهیم کرد.
Ve sonraki videolarda LED ve LCD arka ışığı, güç devreleri ve sinyal kartlarını kontrol edeceğiz. Ve sonunda, birkaç videoda birkaç monitörü onararak
در نهایت در چندین جلسه چند نوع مانیتور رو تعمیر خواهیم کرد و خواهیم بست.
konuyu kapatacağız.
با ارائه اجزا و مشخصات پنل
Videoya panelin bileşenlerini ve teknik özelliklerini açıklayarak başlayalım.
ویدیو رو پی می‌گیریم.
Karşımda iki monitör var.
خب دو نوع مانیتور رو میز می‌بینید.
Sağdaki Samsung LCD monitörü
مانیتور سامسونگ LCD سمت راستی، سمت چپی مانیتور سامسونگ LED.
ve soldaki Samsung LED monitörü. Dediğim gibi, LCD monitörünü 3 bölümde analiz edeceğim.
مانیتور LCD مون گفتیم سه بخش قراره مبحث رو بررسی بکنیم: صفحه نمایشگر و دو تا بردی که در این زیر می‌بینید.
Ekran ve buradaki iki kart. Bakın, bu sinyal kartı
این main board، برد سیگنال و این هم برد تغذیه است.
ve bu güç kartı.
البته اینورتر backlight هم که مدار high voltage هست در محل تغذیه قرار داره که در صفحه نمایش جداگانه بررسی خواهد شد.
Yüksek voltaj devresi olan arka ışık invertörü güç kartına yerleştirilmiş. Bunu, ekran bölümünde ayrıca analiz edeceğim. Ancak bu Samsung LED'inde güç devresi monitöre yerleştirilmemiş.
در نوع LED سامسونگمون مدار تغذیه در داخل مانیتور نیست، با آداپتور کار می‌کنه و این جک آداپتور می‌بینید که در داخل فقط main board داره و صفحه نمایش که خب تشریح آداپتور قبلا بررسی کردیم دیگه، در مورد مدار تغذیه آداپتورش بحثی نخواهیم کرد، ولی در مورد خود main که بررسی می‌کنیم، در بخش
Adaptörle çalışır. İşte bu adaptör jackı. Bakın, içinde sadece bir anakart var ve bir ekran. Adaptörü daha önce analiz ettiğimden adaptörün güç devresi hakkında konuşmayacağım. Ama anakartı kontrol ederken, anakartın dahili güç bloğunda
تغذیه داخلی خود main مباحث رو خدمتتون عرض خواهیم کرد.
konuları size anlatırım.
خب
Ayrıca LED arka ışığı hakkında konuşurum.
backlight LED
Ve dediğim gibi, ekranda 3 bölüm var.
و خود صفحه نمایش هم که خدمتتون عرض کردم خودش شامل سه بخشه. در اینجا
Bu bir LCD
LCD رو می‌بینید دوستان، مانیتور زیر این صفحه فلزی برد T-con قرار داره و backlight ش هم از نوع fluorescent است، LCD.
monitör içindir. T-Con kartı bu metal levhanın altına yerleştirilir. Arka ışığı da floresan. LCD. Burada LED olanını görebilirsiniz.
LED ش که اینجا می‌بینید دوستان، backlight ش
Bunun LED arka ışığı var.
از نوع LED هست.
Ve bu da bir dizüstü bilgisayarın ekranı.
و صفحه نمایشی هم که اینجا می‌بینید مال لپتاپه و از نوع LCD.
LCD türünden.
اینجا در سه بخش است: backlight، خود صفحه نمایش و برد T-con.
Gördüğünüz gibi, 3 bölümü var. Arka ışık, ekran ve T-Con kartı.
همینطور صفحه نمایش LED لپتاپ دوستان،
Dizüstü bilgisayarın LED ekranını da göstereyim. Ekranın kendisi.
خود صفحه، برد T-con، این بخش که می‌بینید در داخل در این قسمت backlight ش قرار
T-Con kartı. Ve bu yassı kablo arka ışık içindir. Bu 7 inçli ekran da aynı.
نوع 7 اینچش هم به همین ترتیب ولی خب اون برد T-con دیگه در اینجا نیست، مستقیما به مینبورد وصل میشه.
Ama burada T-Con kartı yok. Doğrudan anakarta bağlanır.
و اینم LED شه که مربوط به این دستگاه اسکوپ ماست که صفحه‌اش خراب شده بود.
Bu da LED'i. Bu osiloskop ekranı. Ekranı kırılmıştı.
صفحه نمایشگرش از صفحه نمایشگر لپتاپ تعویض کردیم و براش جور کردیم.
Onu 7 inçlik bir tablet ekranıyla değiştirdim.
خب عزیزان، داخلی صفحه نمایش خدمتتون نشون بدم.
Size bu ekranın dahili bileşenlerini göstermek istiyorum. Birini söktüm.
من یه موردشو باز کردم، بذارید اینها رو بردارم.
Bunları bir kenara bırakayım. Bir dizüstü bilgisayar ekranını söktüm.
صفحه نمایشگر لپتاپ رو باز کردیم دوستان.
Peki.
اون
Bu üst metal çerçevesi.
قاب چارچوب فلزی روی و پشتشه و خود
Ve bu arka kabuğu. Ve ekranın kendisi.
صفحه جادویی ما
Ekranın farklı katmanları var.
شامل لایه های مختلف هست که خدمتتون عرض خواهم کرد.
Birazdan anlatacağım. Ekranı oluşturan 7, 8 ve hatta 10 farklı katman vardır.
8 تا 10 لایه اینا لایه های مختلف هست که تشکیل همین صفحه نمایشگر میدن.
Bu da T-Con kartı.
این هم برد T-con.
Ekranın arkasında birkaç levha var.
ورق های پشت صفحه نمایش چندین ورق هست.
Bazı ekranların arkasında yalnızca bir levha vardır.
در بعضی از صفحه نمایش یه ورق می‌ذارن، ورق منتشر کننده.
Difüzör levhası.
اینا ورق های optical هستن، نوری هستن که نوری که از پشت از backlight منتشر میشه رو به طور یک دست به کل صفحه از پشت منتشر می‌کنن تا تصویر یک دستی داشته باشه.
Bunlar optik levhalar. Bunlar arka ışığı ekranın her yerine eşit olarak dağıtırlar. Böylece pürüzsüz bir görüntü olacak.
که ترتیب از پایین ترین لایه، یعنی اون قاب پشت هست دوستان.
Ben son levhadan başlayacağım. Bu arka kabuğu.
در نیچه‌های کوچکتر معمولا از جنس پلیستره.
Genellikle küçük ekranlarda polyesterdir. Ve daha büyüklerinde tüm seti tutabilecek metaldir.
در این بزرگتر که خودتون دیدید اینها این چای پوستر فلزی هستن که می‌تونن نور نگه داره برای انتقال حرارت backlight هم نوع فلزی
Metal türü arka ışık ısısını aktarmak için de daha iyidir. Daha küçükleri gördünüz.
کوچکترها رو دیدید.
Daha küçük ekranlarda genellikle polyester kullanılır.
کوچکتر معمولا از پشت اگه شروع بکنیم قاب پشت
Levhaları arka kabuğundan başlayarak gözden geçirelim.
و
Birer birer.
ترتیب
Bu beyaz sayfa yansıma sayfasıdır.
صفحه سفید صفحه منعکس کننده است، نور backlight رو به جلو منعکس می‌کنه و بعد از اون این صفحه شفاف
Arka ışığı ön levhalara yansıtır. Ardından bu şeffaf LGP plakası var.
LGP هست دوستان، light guide plate، صفحه منتشر کننده نوره که وقتی backlight و اینم می‌خوام backlight نشون دادم، backlight LED مونه در داخل این ورقه قرار داره و از سمت بالا کاملا به این صفحه به این شکل قرار می‌گیره و نور رو به کل
LGP veya ışık kılavuz plakası, ışık dağılımını yöneten plakadır. Arka ışığı göstereyim. Bu LED arka ışığı. LED bu metal plakanın içinde yer alır. Ve ekranın üstüne bu şekilde yerleştirilir. LGP ile ışığı bu dikdörtgenin her yerine yayar.
این مستطیل منتشر می‌کنه
Ve ışık bu optik katmanlardan, yani difüzyon,
و نور ما بعد از این صفحات منعکس کننده، منتشر کننده، متراکم کننده با این صفحات به
yoğunlaştırma ve prizma katmanlarından geçtikten sonra ana plakaya aktarılır.
شیشه اصلی می‌رسه و با ارسال سیگنال های توسط IC به TFT داخل این صفحه نمایش ما می‌تونیم تصویر ببینیم.
Ve entegre ekranın dahili TFT'sine sinyal gönderdiğinde görüntüyü görebiliriz.
در داخل خود همین شیشه چندین لایه است.
Bu camın içinde birkaç katman var.
در پشت یک صفحه پولاریزه
Arkada dikey oluklara sahip bir polarizasyon plakası var.
که می‌بینید هست با شیارهای عمودی.
Sonra bir koruyucu cam var.
بعد جلوتر از اون صفحه محافظ شیشه‌ای هست. بعد از اون صفحه حساس TFT هست که یک لایه ماورق خیلی نازک از ترانزیستوره.
Sonra ise, bir hassas film transistörü olan ince bir TFT katman var. Ve bu transistörlerin her biri bu yassı kablolarla yönlendirilir.
از طریق این لت‌های ورقایی که می‌بینید به تک تک اون ترانزیستورها تحریک می‌شن و پیکسل ها رو تحریک می‌کنن، پیکسل های کریستال مایع رو که می‌تونیم با رنگ های مختلف ببینیم.
Ve bu, sıvı kristal moleküllerini tahrik eder. Böylece farklı renkler görünecek.
بعد از TFT کریستال مایع قرار داره
TFT'den sonra, sıvı kristal katmanı var. Ve sıvı kristalin önünde ve arkasında pozitif ve negatif elektrotlar var.
و در جلو و عقب کریستال مایع الکترود مثبت منفی هست که ولتاژ اعمال می‌شه تا مولکول های کریستال مایع بتونن تغییر آرایش بدن و نور رو از منتقل کنن.
Elektrotlarla uygulanan voltajlar sıvı kristal moleküllerinde konfigürasyon değişikliklerine ve ışık geçişine neden olur.
به ترتیب لایه بعد محافظ هست، لایه RGB هست که پیکسل های
Sonraki katman cam koruyucusudur. Bir sonraki ise, kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere renkli piksellere sahip RGB katmanıdır.
رنگی سبز و آبی و قرمز در قرار دارن و در نهایتا صفحه پولاریزه جلویی هست که شیارهای افقی.
Ve sonunda, yatay olukları olan ön polarizasyon plakası.
اینا نحوه عملکردشون رو خدمتتون جلوتر عرض خواهم کرد، چگونه
Bunların nasıl işlediklerini birazdan anlatacağım. T-Con kartı tarafından alınan veriler nasıl bir görüntü oluşturuyor vesaire.
سیگنال هایی که به این برد T-Con می‌رسه ایجاد تصویر می‌کنه رو خدمتتون عرض خواهم کرد.
Peki bu ekran hakkında kısa bir açıklamaydı.
این مختصر بود در مورد صفحه نمایش.
Geriye kalan şey T-Con kartı.
برد T-Con دوستان، برد T-Con شامل چندین قسمته.
T-Con kartı birkaç parça içerir. Bu entegre, sinyal mikro denetleyicisidir.
این برد، این IC که در اینجا می‌بینید میکروکنترلر سیگنال هست، معروف به T-Con، timing control.
Ve zamanlama denetleyicisi veya timing controller olarak adlandırılır.
به خاطر همین اسم این IC هم این برد رو همون برد T-CON و timing control گذاشتن.
Entegre adından dolayı bu karta T-Con denir.
در بعضی از منابع TFT controller گفته شده، به خاطر اینکه اینجا TFT داخلی صفحه نمایش تحریک انجام می‌گیره، این برد TFT controller هم گفته می‌شه.
Bazı referanslarda TFT denetleyicisi olarak da anılır. Ekranın dahili TFT'si bu kısımla yönetilmekte olduğundan TFT denetleyicisi de denir.
مختصرا T-CON گفته می‌شه.
Ancak kısaca T-Con deriz.
برد T-CON شامل این IC T-CON هست، timing controller.
T-Con kartı bu T-Con entegresini içerir. Bu iki küçük entegre EEPROM.
IC کوچیک که می‌بینید اینا EEPROM ه، برای program این برد هست.
Bu kartı programlamak için kullanılır. Bu güç mikro denetleyicisi.
این میکروکنترل تغذیه است.
Yanında indüktörlerini görebilirsiniz.
سیم پیچش کنارش می‌بینید. ولتاژهای لازم رو هم برای این برد و هم برای TFT داخل صفحه تهیه می‌کنه.
Bu mikro denetleyici, gerekli voltajları hem bu kart için hem de ekran içindeki TFT'ye sağlar.
و این بخش هم که در اینجا می‌بینید PWM backlight، یک اینورتر مبدل DC به DC است که ولتاژ بهش اعمال می‌شه به ورودیش.
Ve bu blok arka ışık PWM'si. Bir DC, DC dönüştürücünün girişine bir voltaj uygulanır. Laptopların ve monitörlerin türüne göre
حالا بسته به نوع لپتاپ ها 12 ولت، 19 ولت، ولتاژ مختلفی ورودش می‌دن و به LED رو ولتاژ لازم LED رو تهیه می‌کنه و LED رو backlight رو روشن می‌کنه.
girişlerine farklı voltajlar uygulanır, örneğin 12 veya 19 volt. Ve o da gerekli LED voltajlarını sağlar. Ve arka ışığı açar.
این نوارهایی که در اینجا می‌بینید، این نوارها معروف است به COF، Chip on Film.
Bu bantlar TCP olarak bilinir. Bant taşıma paketinin kısaltmasıdır. Yassı bir banttır.
یه نوار فیلمی هست که اینجا خدمتتون نشون می‌دم.
Bunu arkada göstereyim.
اینا chip های مربوط TFT است.
Bunlar TFT ile ilgili çipler. Gerekli transistör voltajları bunlara T-Con entegresi tarafından uygulanır.
تحریک های لازم ترانزیستور از طریق IC T-CON به اینا اعمال می‌شه و داخل TFT منتقل می‌شه.
Ve TFT'ye aktarılır. Bu bantta 3 tür bağlantı vardır.
این نوار در سه بخش اتصال خورده، یه بخش روی PCB اتصال خورده، یه بخش روی شیشه اتصال داره، یه بخش روی chip که برای کدوم اصطلاحشون
Biri PCB'ye bağlı, biri cama ve diğeri ise çipe bağlı. Bu bağlantıların adları.
بخشی که در اینجا وصل می‌شه رو COF می‌گن، chip on film.
Burada orta kısma bağlanana COF veya Chip on Film denir.
بخشی که به PCB اتصال می‌شه
PCB'ye bağlı kısma COB veya Chip on Board denir.
COB می‌گن، chip on board.
Ve bu camın altına giren kısmın adı da
و بخشی که زیر این شیشه می‌ره
COG veya Chip on Glass.
COG گفته می‌شه، chip on glass.
Ve çok hassas bir banttır.
خیلی نوار حساسیه، با روش های خصوصی در اینجا وصل شده به داخل زیر شیشه و روی PCB.
PCB'ye ve camın altına belirli yöntemlerle bağlanırlar.
معمولا با لحیم های طلا انجام می‌شه.
Genellikle altın lehimi ile yapılır. Özel bir teknolojidir.
تکنولوژی خاصی دوستان، دیگه جزئیات نمی‌خوام وارد بشم.
Fazla detaya girmeyeceğim. Ve şimdi sıra arka ışıkta.
و بالاخره خود backlight.
İşte bu ekranın arka ışığı.
این backlight این صفحه نمایشه.
اگر به اینجا دقت بکنید
Buraya dikkat ederseniz, bu kısımda,
تا اینجا مشخص هست،
bu LED şeriti 4 bölüme ayrılmıştır.
4 بخش این backlight مون تقسیم شده.
Her bölüm, birlikte seri hale getirilmiş 9 LED içerir.
هر بخش شامل 9 تاست که با هم سری هن. این 9 تا سری هن، این 9 تا با هم سری هن، همچنین این دو تا 9 تا که 4 تا سری LED 9 تایی با هم موازی هستن و از طریق این IC خود میکروکنترل تغییر میشه.
Bu 9 LED birlikte seri. Ve bu 9 LED de. Ve ayrıca bu iki bölümdeki 9 LED. Ve LED'lerin 4 bölümü birbirine paralelleştirilmiştir. Ve voltajları bu mikro denetleyici tarafından sağlanır.
یعنی
Yani bu artı işaretinden kesim çizgisine kadar
این ردیف 9 تایی که اینجا علامت مثبت خورده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا.
1, 2, 9, 9 LED vardır. Her LED 3 volt ise,
اگر هر LED رو حدوداً 3 ولت در نظر بگیرید 27 ولت اینجا ولتاژ اعمال میشه و این LED ردیف روشن میشه.
bu LED sırasının yanması için 27 volt gerekir.
اینا رو در بخش خود backlight کاملا تشریح خواهیم کرد، نحوه تستشون، نحوه تغییرشون و موارد دیگه که این مبدل DC به DC داره.
Bunları arka ışık bölümünde tamamen analiz edeceğiz. Yani nasıl test edilir, değiştirilir, vesaire. Ayrıca bir DC-DC dönüştürücüsü var.
مدار خیلی جالبیه، مداری است که با ورودی 5 ولت حتی 27 ولت رو برامون تهیه می‌کنه و LED رو روشن می‌کنه.
Bu bir ilginç devre. 5 volt uygulayarak 27 volt alabileceğimiz bir devredir. Ve bu LED'leri açabilir. Size bir monitör ekranını da göstereyim.
اینجا من یه دونه صفحه نمایش مانیتور هم خدمتتون نشون بدم.
Bu 20 inçlik bir Samsung LED ekranı.
صفحه نمایش LED 20 اینچ سامسونگ رو روی میز می‌بینید دوستان، شکسته.
Ekran kırılmış. Üst metal çerçevesi.
خب این قاب فلزی روشه، این قاب لاکی زیرشه و زیاد مهم نیست.
Çerçevenin orta kalıbı. Bunlar şu an pek önemli değil.
چیزی می‌خواد خدمتتون نشون بدم این برد T-CON و backlight می‌خواستم خدمتتون نشون بدم.
Önemli olanı T-Con kartı ve arka ışığıdır.
روی
Bu T-Con kartında herhangi bir arka ışık dönüştürücü devresi yok.
برد T-CON مدار مبدل DC backlight دیگه در این برد T-CON نیست دوستان.
Ama şunu söylemeliyim ki,
البته در زمانه
T-Con kartının tüm ekranlarda arka ışık voltajı sağlama zorunluluğu yoktur.
صفحه نمایش برد T-CON وظیفه support backlight نداره، در لپتاپ ها قرار دادن براشون.
Bu arka ışık PWM'leri ancak bazı laptopların T-Con kartına yerleştirilmiştir.
در LCD هم می‌دونید که برد جداگانه اینورتر RGB داره، backlight fluorescent رو اونا ولتاژ رو تامین می‌کنه.
Bilirsiniz LCD'lerde floresan arka ışığın voltajını sağlayan ayrı bir yüksek voltaj invertör kartı var.
روی این می‌بینید این IC T-CON شه، EEPROM شه و این قسمت تغذیه‌اش IC تغذیه و CP 4
Buna bakın. Bu T-Con entegresi. EPROM'u ve güç bloğu. Güç entegrelerini, indüktörleri ve kapasitörleri görebilirsiniz.
این همون
Bu, verileri ekrana aktaran banttır.
فیلمیه که سیگنال ها رو منتقل می‌کنه به داخل صفحه.
Ekran kırık.
این صفحه شکسته، من تونستم چسبش رو باز بکنم که بهتون نشون بدم دوستان.
Katmanlarını gösterebilmek için yapışkanını çıkardım.
ببینید به دو بخش تقسیمش کردم.
Bakın. İki parçaya ayrılmış. Ön parça.
در بخش جلویی جلو این شیشه پولاریزه افقی هست و پشت اون، یعنی در این این قسمت فیلتر رنگ هم در اینجا قرار داره.
Yatay oluklu polarize plakasıdır. Ve renk filtresi de burada. Ve TFT diğer parçada.
در شیشه پایینی، در قسمت پایینی قرار داره که کاملا مشخص دوستان.
Kolayca fark edilebilir.
این محل‌های اتصال، این نوارهای TOF داخل این لایه نازک ترانزیستوری وصل شده و کریستال مایع هم در این قسمت قرار داره.
Bu bağlantı noktaları İnce film transistörlerine içten bağlanır. Ve sıvı kristal bu kısımda. Ve bunlar difüzyon, yoğunlaştırma, prizma ve yansıma katmanları ve LCP levhasıdır.
ورق‌های پایین هم که ورق‌های LCD منتظر کننده پخش کننده اینا هست. این دوتا رو من دوست دارم زیر میکروسکوپ بهتون نشون بدم.
Bu ikisini mikroskop altında göstermek istiyorum.
ترکیب TFT و فیلتر رو بتونید ببینید.
Böylece TFT ve renkli filtrelerin kombinasyonunu görebileceksiniz. Bunları mikroskop altında göstereceğim.
زیر لوپ اینا رو خدمتتون نشون خواهم داد. و مورد دیگه که از این صفحه نمایش خواستم خدمتتون عرض کنم این backlight شه.
Ekranla ilgili söylemek istediğim bir diğer şey ise arka ışıktır.
Backlight ها در هر صفحه نمایش ترکیبشون فرق می‌کنه در قرارشون.
LED'lerin düzeni farklı ekranlarda farklıdır. Daha öncekinde
در نوع قبلی که نشون دادیم
9 adet serileştirilmiş LED vardı.
9 تا سری بودن و 4 تا نقطه با همدیگه موازی بودن.
Ve 4 bölüm birbirine paralel hale getirilmişti.
در اینجا وضعیتشون فرق می‌کنه.
Ama burada farklılar. Bu 4 bölümden oluşur ve her biri 13 LED içerir.
4 ردیف 13 تایی داره که
Ve bu ilk LED ve 5. LED birlikte seri hale getirilmiş.
LED اولی با LED، یعنی 3 تا می‌مونه بعدی، 3 تا می‌مونه بعدی، همینطور تا آخر با هم سری هن.
Ve bu tekrarlanır ve LED'ler sonuna kadar serileştirilir.
یعنی اولین LED با چهارمین LED، پنجمین LED، 3 تا می‌ذاریم نهمین LED، 3 تا می‌مونه 13مین LED، الی آخر.
Yani ilk LED, 5. LED ile serileştirilir. Ardından 9. LED. Ardından 13. LED. Ve sonuna kadar böyle. Ve sonra ikinci LED, 6.
بعدی دومیش با دومی بعد از اون، سومی با سومی بعد از اون، چهارمی با چهارمی بعد از اون.
LED ile serileştirilir. 3. LED, 7. LED ile. 4. LED, 8. LED ile.
13 تا 3 در میان اینا با هم دیگه سری شدن و 4 تا ردیف سری 13 تایی با هم موازی هن که از برد،
Ve 13 LED seri hale getirilir. Ve 4 bölüm birbirine paralelleştirilmiş. Ve voltajlarını anakarttan alırlar.
یعنی از main board، مدارشون روی main board ه.
Bakın göstereyim. Burada anakartı var.
اینجا main board شو دارم خدمتتون، مانیتور LED که خدمتتون نشون دادم، این تقریبا البته 19 اینچ، اون 20 اینچ.
Bu 19 inçlik bir monitör. Bu ise 20 inçlik.
این از این قسمت، این قسمت مدار backlight، converter DC backlight که از IC T-Con، از IC مرکزی اصطلاح ولتاژ gate این MOSFET تحویل می‌شه و converter این کار
Bu arka ışık devresi. DC, DC dönüştürücüsü. Ana entegre, bu MOSFET'in kapı pinini yönlendirir. Sonra dönüştürücü çalışmaya başlar. Bu T-Con kartı ve bu LVDS yassı kablosu.
اینا اینم flat LVDS می‌بینید من یه نمونه از اینا رو
Şimdi size bir analog multimetre ile arka ışığı nasıl test edeceğinizi göstereceğim.
نحوه تستشون با مالتیمتر آنالوگ نشون میدم دوستان.
R yıldız 1 moduna ayarlıyorum.
R یک مالتیمتر ما، این شکلی بذارم. مالتیمتر ما دو تا باتری قلمی داخلشه، 3 ولت.
Multimetremin 2 adet AA pili var, 3 volta eşit.
شما می‌تونید با 3 ولت منبع تغذیه، با دو تا باتری قلمی یا مدار tester LED دستینه می‌تونید LED رو تست بکنید.
LED'leri 3 volt güç kaynağı ile veya 2 tane AA pil ile veya LED arka ışık test cihazı ile veya sahip olduğunuz her şeyle test edebilirsiniz.
مشکی
Analog multimetrenin siyah probu, dahili voltajının pozitifidir.
اوهمتر مالتیمتر آنالوگ مثبت در واقع ولتاژ داخلی آنالوگ. این رو باید رو مثبت، این رو مثبت LED بگذارید، این رو منفی LED.
Onu LED'in pozitif ucuna yerleştirirseniz ve kırmızı probu LED'in negatifine yerleştirirseniz, LED açılacaktır.
به همین ترتیب می‌تونید تک تک LED رو
Böylece bu LED'lerin her birini şu şekilde test edebilirsiniz.
تست بکنید. البته بخواید سری کاملش رو تست بکنید، 9 تا 27 تا باید از مثبت ترین پایین تا منفی ترین پایین 27 ولت اعمال بکنید که بعد نقطه روشن بشه.
Ancak bir dizi LED'i test etmek istiyorsanız, 9 yıldız 3 eşittir 27. 27 volt uygulamanız gerekiyor. Böylece 9 LED'in tümü açılır.
این LED که روی backlight LED 20 اینچمونه، اینا رو ضرب عمل می‌کنه.
20 inçlik LED şerit üzerindeki pinlerin şekli farklıdır. Bunların pinleri bu çarpı işareti gibidir. Evet, bu yönden LED açılır.
در این جهت الان LED رو روشن می‌کنه، این در گرایش معکوس در واقع.
Bu ters beslenmekte. Düz beslenecek şekilde test ederseniz, bir diyot gibi OHM okunacaktır.
در گرایش مستقیم بذارید مثل دیود اوهم این عقربه کاملا مشخص است.
Tetik besbelli.
در واقع مشکی رو روی مثبت LED می‌تونید اینجوری LED رو تست بکنید.
Aslında her LED'i LED'in pozitifi üzerine siyah probu yerleştirerek test edebiliriz. Yaklaşık 40 volt olan 13 LED'in hepsini test etmek istiyorsanız,
هر 13 تا LED رو باید تست بکنید در 23 این قسمت ها اعمال بکنید مثبتشه.
şöyle yapmalısınız. Bu tüm LED kısmının pozitif pinidir.
Test point 1 و 2 و 3 و 4 ردیف ها.
Ve TP1, TP2, TP3 ve TP4, her LED kısmının negatif pinleridir.
از مثبت حدود 39 40 ولت منفی به 13 تا 3 در میاد طبیعی تا آخر روشن میشه.
PWR'ye artı 40V ve TP1'e eksi 40V uygularsam, LED'lerin tümü açılacaktır.
اینو تو بخش backlight کاملا
Bunu arka ışık bölümünde tam olarak açıklayıp analiz edeceğim.
مفصل در موردش بحث خواهیم کرد، در مورد اینکه چگونه میشه backlight رو تعمیر کرد و موارد دیگه.
Ve arka ışıkların nasıl onarılacağı hakkında konuşacağım.
چیزی که مورد دوستان، من دوست دارم این شیشه، لایه شیشه رو زیر لوپ خدمتتون نشون بدم.
Şimdi size bu kristal siyah paneli mikroskop altında göstermek istiyorum. Burayı hazırlayayım.
این رو آماده بکنیم تا بتونید ببینید. چیزی که روی صفحه نمایش دوستان می‌بینید، این
Monitör ekranına bir göz atalım. Ekranda gördüğünüz bu küçük dikdörtgenler
همون
TFT katmanı ile ilgilidir.
رو داره نشون میده. داخل این صفحه نمایش می‌بینید هر کدوم از این مستطیل ها گوشش یه ترانزیستور MOSFET داره و جلو روی اینها که کنار خدمتتون نشون میدم،
Bu dikdörtgenlerin her birinin bir köşesinde bir MOSFET transistörü var. TFT katmanının önünde ve arkasında artı ve şeffaf elektrotlar vardır.
پشت رو الکترودهای مثبت منفی هست، ولتاژ منتقل می‌شه از طریق T-con و جلوی
Ve bunlara voltaj T-Con kartından uygulanır. Ve bu dikdörtgenlerin önünde RGB küçük pikselleri vardır.
پیکسل های کوچیک فیلتر رنگی RGB هست. فرض کنید در اینجا قرمز هست، R، سبز B و B آبی.
Örneğin, burada R kırmızı, G yeşil ve B mavi.
با تحریک این قسمت ترانزیستور اینجا، کریستال مایع که در جلوی این TFT قرار داره مولکولاش تحریک می‌شه.
Bu kısmın transistörünü tahrik ederek, TFT'nin önünde bulunan sıvı kristal molekülleri tahrik olacaktır. Ve sonra moleküller bu katmanlardaki
خودشون با شیار عمودی که در همین لایه هست خودش مولکولاش با اون هماهنگ می‌کنن.
dikey oluklarla ayarlanırlar. Bilirsiniz sıvı kristal, katı ve sıvı arasında olan bir malzemedir.
کریستال مایع خاصیتی که داره ماده بین جامد و مایع است.
Bu özelliği ile oluklu bir cama yakın olacaklarsa,
مولکولاش خودشونو با شیارهایی که در کنار اون کریستال قرار داره شیار داشته باشه با اون شیار هماهنگ می‌کنن.
moleküler konfigürasyonları oluklarla eşleşecektir. Fazla detaya girmeyeceğim.
نمی‌خوام دوستان خیلی تئوریک باشه، مورد فقط همینه که این تحریک می‌شه و نور backlight رو منتقل می‌کنه.
Teorik olmasını istemiyorum. Sadece TFT'yi göstermek istedim. Bu kısım tahrik olur ve arka ışığı aktarır.
برفرض اگر این قسمت که جلوش فیلتر R بود نور رد بشه، رنگ قرمز می‌تونید ببینید، سبز و آبی و ترکیب اینها 156 میلیون رنگی که این صفحه نشون می‌دن با درصد مقدار درصدی که از نور شما
Örneğin, bu kısımdan ışık geçerse, kırmızı rengi göreceğiz. Ayrıca ve yeşil ve mavi de. Ve bunların birleşimi ile, yani bu renk filtrelerinden geçen renklerin birleşimi ile, ekranların gösterdiği 256 milyon rengi görebiliyoruz.
هدف بود این بود که کار خدمتتون نشون بدم.
Amacım size nasıl çalıştıklarını göstermekti. Bu dikdörtgenlerin her birinde bir MOSFET var.
تک تک اینها درشون MOSFET قرار داره، لایه.
Yani TFT katmanında. Bir başka katmanı görelim.
لایه دیگه رو خدمتتون می‌خوام نشون بدم.
Bunların içinde renk filtresi var.
اینا فیلترهای رنگ هست که می‌شه در اینجا
Işığı ayarlayayım.
بیشتر بیارم و بتونید های رنگ رو کاملا در اینجا ببینید.
Böylece renk piksellerini iyice görebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi, bunlar RGB pikselleri.
RGB مون هستن. در پشت تک تک اینها همون مستطیل های TFT قرار داشت.
Her birinin arkasında TFT dikdörtgenleri var. Ve onları tahrik ederek farklı renkleri görebiliriz.
می‌تونستیم رنگ های مختلف رو ببینید. صفحه نمایش رو مختصرا خدمتتون عرض کردم دوستان.
Ekranı kısaca açıkladım. İkinci videoda, LED arka ışığını analiz edeceğim.
در ویدیوی دوم در جلسه دیگر خواهیم backlight رو کاملا تشریح بکنیم، backlight این مدارش رو،
Onun devresini, yani voltajı LED'lere aktaran
DC-DC که ولتاژ رو به LED می‌کنه رو خدمتتون تشریح کنیم و نحوه تعویض backlight، نحوه
DC, DC dönüştürücüsünü açıklayacağım. Ve arka ışığın nasıl değiştirilip onarılacağını göstereceğim.
نحوه بتونیم backlight رو بیرون از صفحه نمایش بیاریم بیرون، اینا رو خدمتتون توضیح میدیم با جزئیات و
Ve ayrıca ekrandan arka ışığın nasıl kaldırılacağını tüm ayrıntılarıyla açıklayıp göstereceğim.
جزئیات کامل
Bir sonraki videoda bunları anlatacağım.
خدمتتون خواهم رسید در جلسه بعد. امیدوارم
Birkaç oturumda monitör analizini yapabilmeyi
بتونیم مانیتور رو کاملا براتون تشریح کنم در چند جلسه و مثمر ثمر باشه.
ve bunların yararlı olmasını umuyorum.
از اینکه با ما بودید تشکر می‌کنم.
Görüşmek üzere. Yapımcı, dr-bios.com.